Muhammed'i böyle kolay yakalayamıyoruz. Epeydir gelip gidiyor. Her seferinde kaçıyordu. Bugün mecbur kaldığı için aslında böyle bir işe girdiğini düşünüyorum.
Hava bulanıyor. Yağmurumuzu verirse Rabbim çok güzel olur. Sevmesen bu işi yapılmaz abi. Ben babam rahmetli olana kadar tarlaya gelmedim abi. Ondan sonra.
Ha biliyorum.
Sadece hayvanı sattığın gün görünüyor.
Aynen öyle. Doğru söylüyorsun.
Şu parayı almışsın, şu parayı vermişsin. Aldığın her şeyi kar görüyorlar hayvancılıkta. Öldürüyorsun, hastalandırıyorsun, geri geliyor.
Tabii canım.
Onların zararını hiç kimse görmüyor.
En Doğası YouTube kanalından herkese selamlar, sevgiler. Ama Muhammed'i şöyle bir yakında bir denk getirebilirsek. Hemen bu ona binip bir onunla bir konuşalım. Neler yapıyor, ne ediyor, ne var ne yok, nasıl gidiyor. Hava biraz serin, güzel. Montla daha rahat duruyorsun. Traktöre bindin mi yanıyorsun mecbur. Çok sıcak içerisi. Muhammed Başkan, çıkarttın beni baştan. Böyle dikilen yerlerde sıra gibi güzel güzel dikilmiş. Dağın havası güzel arkadaşlar. Dur şimdi o birazdan buradan döner. Bozkır işte Ankara. Her bütün dağlar çıplak. Dur şunu otostop çekeyim var ya. Vay yavrum benim be. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Hoş bulduk Muhammedciğim, nasılsın? Ne var ne yok?
Çok şükür.
Sana özel videonun içindeyiz. Ben açılışımı açılışı yaptım.
Abi.
E, nasıl gidiyor Muhammedciğim, bitti mi?
Bitmedi abi, yeni başladık ya.
Yok bu, bu tarla için. Bu tarla nazarında.
Daha diğer taraf var. Diğer parça var.
Oo.
Bizim buralar kuru iklim olduğu için her tarafta bir dal var. Budak var.
Ufak ufak da yağmur attırıyor.
Aynen.
İnşallah
Yağmur gelmeden ekmemiz gerekiyor.
ki üstüne gübreler falan faydalı olsun herhalde, değil mi? Öyle mi oluyor?
Abi şimdi yağmur olmazsa bu filizleniyor.
Aha.
Filizlendiği gibi kalırsa çok kötü sonuçlar elde ediyoruz. Verim alamıyoruz. Eğer biz bunu ektikten sonra iki üç kere yağmur yağarsa, kökünü sağlam salarsa
Bu hemen dikildikten dikildiğinin üstüne değil mi?
mahsulümüz daha iyi oluyor.
Mesela haftasında mesela.
Aynen, hem gübre, gübre aynı günü yağsa daha güzel. Mesela şimdi hava bulanıyor. Yağmurumuzu verirse Rabbim çok güzel olur. Gübre işte özelliğini yitirmeden dağılacak toprağa.
Ha, o da verimi arttıracak.
Ek, ekini ona göre koruyacak.
İnşallah, inşallah. Aynı anda hem onun ayarına bakıyorsun, uğraşıyorsun değil mi? İndir kaldır.
İndir kaldır yapmazsak tohumumuz yetmiyor tarlada. Mahsur kalıyoruz gibi.
Ha.
Şimdi mesela buraya ektiğimiz için kapatıyorum. Biraz genişten dönüp tekrar cızıya giriyor.
İyi, bu çizi olayını iyi ayarlıyorsunuz ya.
Abi lastikten ayarlıyoruz onu.
Ben biraz önce Resul'e söyledim de o yukarıda tarlayı sürdük ya biz onunla geçen gün.
Hı hı.
Hadi sürerken pulluk, pulluğun çizisi daha belli oluyordu. Bunu dedim oğlum nasıl ayarlıyor?
Abi bak şu mübzerin izi.
Hı hı.
Mübzerin izini buraya aldığımızda tabaklar kurtarıyor. Bak bu motordan dışarıda gidiyor mübzer.
Hmm. Anladım. Ya tabii benim anlayamamam çok normal tabii. Yani siz bu işin içinde olduğunuz için daha iyi.
Gidip geldikçe daha iyi anlayacaksın tabii.
Heh. Zaten geçen bana falan sürdürdü lan bu Resul tarlayı. Abi diyor sık sıkıştık mı diyor, çağırırım seni diyor, motorun biriyle de diyor sen çıkarsın dedim, inşallah niye olmasın.
Sürersin abi ya. <laughs> Ben babam rahmetli olana kadar tarlaya gelmedim abi. Ondan sonra.
Ha biliyorum.
Ama kan doluyor işte.
Ya öyle kardeşim, ne yapacaksın?
Sevmesen bu işi yapılmaz abi.
Sevmen lazım değil mi?
Aynen.
Ben şunu da görüyorum mesela sizin yanınıza gele gide gele gide yani sevsen ya uzaktan gözüktüğü gibi de değil.
Değil abi, uzaktan gözüktüğü, hiçbir iş uzaktan gözüktüğü gibi değil.
Ha, aynen öyle. Hani yok şu algı var mesela sen de şehirde yaşıyorsun Ankara'da, hani hafta sonları geliyorsun veya her fırsatta geliyorsun.
İzinli günlerimizde.
Dışarıdan bakınca şey algılıyorsun hani ulan daha ha daha toprak işte ne var ki ben de yaparım şudur budur.
Çok kolay görünüyor abi insanlara.
Davulun sesi ha, kulağa hoş geliyor ama
Uzaktan davulun kulağa hoş geliyor. Hayvancılık da öyle abi aynı. İkisini de yaptığımız için çok güzel görünüyor insanlara.
evet.
Sadece hayvanı sattığın gün görünüyor.
Aynen öyle, doğru söylüyorsun.
Şu parayı almışsın, şu parayı vermişsin.
Ama bilmiyorlar ki geri planda ne kadar uğraşıyorsun, zahmeti var, osu var, busu var.
Yok abi, bunlar aldığın her şeyi kar görüyorlar hayvancılıkta. Öldürüyorsun, hastalandırıyorsun, yeri geliyor.
Tabii canım.
Onların zararını hiç kimse görmüyor.
E şap hastalığı varmış mesela, sizin burada da başlamış.
Bizim hayvanlarda yok da şükür abi, bizim ahırda da
Yok, yok sizin köyde buralarda yokmuş da hani ilçede milçede Resul abin söylüyordu, abi var duyduk diye hani.
var, yakın köylerde var. Ha biz aşımızı yaptık abi de.
Abi musibet bir geldi mi aşı başı dinlemiyor ki, o da var.
Dinlemiyor.
Yalnız içeri bayağı bir sıcak. Bu tarla ne kadar? Senin bu taraf ektiğin yer
altmış dönüm falan abi.
altmış dönüm.
Şu aşağılara iniyor, yanlara iniyor.
Maşallah. Bu Resul'ün diktiği yer, yerle birlikte değil mi total?
Yok. Orası seksen dönüm, burası altmış dönüm.
Ha, aynı anda anladım.
Ayrı tohum kullanıyoruz buraya biz.
Ya ortada ortası kimin?
Ortadaki yer boş abi, bizim değil, orayı da sürmedik.
İzleyenlere bir şey söylemek ister misin?
Kendime lanet olsun bu işe girdim ya.
<laughs>
Tohumumuz bitti, doldurmaya gidiyoruz. Abi Ankara'da bu işi yapan o kadar çok insan var ki.
Hangisi?
Ha bu tarım hayvancılık işini.
Ya kanka yapan vardır illaki de.
Yani gelen de bizim köye gelmesin abi.
<laughs> O zaman Muhammed'le dikimin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Muhammed'i böyle kolay yakalayamıyoruz. Epeydir gelip gidiyor. Her seferinde kaçıyordu. Bugün mecbur kaldığı için aslında böyle bir işe girdiğini düşünüyorum. Muhammed için yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın.